Rüyaların sembollerle dolu gizemli dünyasına hoş geldiniz. Bugün insanlığın en ilkel, en güçlü ve en şefkat dolu eylemlerinden birini rüya dünyasında ele alacağız. Rüyada çocuk emzirmek. Bir canı beslemenin, hayata bağlamanın ve koşulsuz sevginin bu en saf hali, rüyalarımıza konuk olduğunda hayatımızdaki bereketin, potansiyelin ve hatta bazen de en ciddi uyarıların bir sembolüne dönüşür. Peki, bu derin ve mahrem rüya, rüya sahibinin cinsiyetine göre neden bu kadar zıt anlamlar taşır? Gelin, bu kadim sembolün ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Annenin lütfu, kadınlar için bereket ve zenginlik. Rüyada çocuk emzirmek, rüyayı gören kişi bir kadın ise, rüya tabircilerinin neredeyse tamamı tarafından en hayırlı ve en güzel rüyalardan biri olarak kabul edilir. Bu, bir arınma, bir kurtuluş ve bir bereket müjdesidir. Rüyasında çocuk emziren bir kadının, hayatındaki tüm sorunlardan, sıkıntılardan, borçlardan ve kederlerden kurtulacağına, adeta yeniden doğmuş gibi ferahlayacağına inanılır. Bu rüya, maddi olarak da büyük bir rahatlamaya yorulur. Özellikle rüyasında göğsünden süt geldiğini ve bu sütle bir çocuk emzirdiğini gören bir kadının çok büyük bir zenginliğe, bolluğa ve berekete kavuşacağı rivayet edilir. Bu zenginlik, kişinin toplum içinde ün ve şöhrete kavuşarak herkesin gıptayla bakacağı saygın bir hayata erişeceğine de delalet eder. Geleceği beslemek, kendi çocuğunu ve hamileyken emzirmek. Eğer rüyada emzirilen çocuk, kadının kendi çocuğu ise, bu rüya doğrudan o evladın geleceğine dair bir müjdedir. Annesinin desteğiyle, sevgisiyle ve emeğiyle beslenen o çocuğun, ileride çok büyük işler başaracağına, yüksek mevkilere geleceğine ve ailesine gurur vereceğine işaret eder. Aynı şekilde hamile bir kadının rüyasında çocuk emzirdiğini görmesi de çift taraflı bir hayra yorulur. Bu rüya, hem doğacak olan bebeğin ileride ailesine ve çevresine fayda sağlayan, büyük işlere imza atacak hayırlı bir evlad olacağını, hem de annenin feraha kavuşarak bolluk ve bereket dolu sorunsuz bir hayata adım atacağına delalet eder. Beklenmedik kısmet. Bekar birinin çocuk emzirmesi. Rüyanın en ilginç ve en güzel yorumlarından biri, bekar bir kızın çocuk emzirmesidir. Bu rüya, hayırlı bir eğitime, bilgiye ve irfana işarettir. Kişinin iyi bir eğitim alacağını, bu eğitim yolunda karşısına burslar gibi maddi desteklerin çıkacağına yorulur. Eğer bekar bir kız göğsünden süt geldiğini ve çocuk emzirdiğini görürse, bu, hayalini kurduğu o pırıl pırıl hayata kavuşacağının en net habercisidir. Şansının ve kısmetinin bir anda açılacağına, elde edeceği bu başarı ve zenginlikten çevresindeki başkalarının da faydalanmasını sağlayacak kadar cömert olacağına işarettir.
Bu rüya, aynı zamanda tıpkı o eğitim gibi iyi niyetli, bilge ve iyi eğitimli bir erkekle tanışıp mutlu ve sağlam bir yuva kurmaya da delalet eder. Şifanın paylaşımı. Başka bir kadının çocuğunu emzirmek. Rüyada başka bir kadının çocuğunu, yani tanımadığınız bir bebeği emzirdiğini görmek, sizin şifa ve çözüm dağıtan bir role bürüneceğinizi gösterir. Rüya sahibi kadınsa bu, onun sıkıntılarının üstesinden geleceğini gösterir. Eğer hastaysa şifa bulacak, borcu varsa ödeyecek, birisiyle küsse aradaki buzlar eriyecek ve barışacaktır. Bu rüya, emek verdiğiniz şeylerin karşılığını en güzel şekilde alacağınızın ve dualarınızın kabul olacağının müjdesidir. Doğanın uyarısı. Rüyada erkeğin çocuk emzirmesi. İşte bu noktada rüyanın anlamı tam yüz seksen derece döner ve en ciddi uyarı başlar. Rüyada bir erkeğin çocuk emzirdiğini görmesi, doğanın kanunlarına aykırı bir durum olduğu için rüya tabirlerinde asla hayra yorulmaz. Bu, bir erkeğin fıtratına, doğasına aykırı bir işe kalkıştığını ve bu yüzden büyük sorunlar yaşayacağını gösterir. Bu rüya, hastalıklara, içinden çıkılmaz borçlara, büyük sıkıntılara ve sorunlara işaret eder. Rüyayı gören kişinin bir borç batağına sürükleneceğine, çevresindeki art niyetli kişiler tarafından kandırılacağına, kullanılacağına ve elindeki tüm varlığını, malını, mülkünü başkasına kaptırmak zorunda kalacağına dair çok ciddi bir uyarıdır. Aynı zamanda bu rüya, sadece maddi değil manevi bir kayba da işaret eder. Rüya sahibinin dünyevi zevklere, paraya ve hırslara fazlaca dalarak ahiret yaşantısını unuttuğunu, manevi değerlerini kaybettiğini gösteren uyarıcı bir rüyadır. Bu rüyayı gören erkek, arkadaşlık ilişkilerine çeki düzen vermeli ve kendisine zarar verecek kötü niyetli kişilerden derhal uzaklaşmalıdır. Kapanış ve sonuç. Gördüğümüz gibi rüyada çocuk emzirmek, yaratılışın ve fıtratın en derin sembollerinden biridir. Kadın için en büyük bereketi, zenginliği ve şifayı müjdelerken, erkek için doğasına aykırı davrandığı için en ciddi kayıpları ve uyarıları getirir. Bu rüya, bize hayatın bereketinin doğamızla uyum içinde yaşamaktan geçtiğini hatırlatır. Bir sonraki rüya tabirimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.